Canım benim.
E, Mihriban Hanım, e, sizi kaçıran adamlar Rus mafyasının taşeronluğunu yapıyorlarmış.
Rus mafyası mı?
Ne alakası var? Mihriban ablanın ne işi olur ki Rus mafyasıyla?
Dertleri Mihriban Hanım'la değil zaten Şehrazat. Kardeşiyle.
Ne yapmış kardeş onlara?
Kiev'i haraca bağlayan bir adamla birlikte çalışıyormuş. Igor diye biri.
Nasıl yani?
Igor'a parayı eksik verince onlar da burada böyle... Yakalanan adamların ifadesi bu.
Ama ola bilmez Onur Bey. Benim kardeşim öyle bir şey yapmaz. Daha geçen hafta konuştum kardeşimden. Kiev'deydi, iş arıyordu. Dardayam dedi. Ben de gelecek ay para yollayarım dedim.
Tamam Mihriban abla, üzülme artık ne olur.
Siz merak etmeyin Mihriban Hanım. Biz bu işin peşini bırakmayacağız.
Sağ olun Onur Bey. Siz olmasaydınız benim halim nece olurdu?
İyice bir dinlenin. Güzel de bir uyku çekin. Hadi iyi geceler.
İyi geceler.
Kardeşim. Kardeşim.
Tamam Mihriban ablacığım. Üzülme artık.
İyi geceler Şehrazat.
İyi geceler. Onur. Teşekkür ederim.